Yüzyıllardır sessizliğini koruyan gizemli bir taş ve onun sırrını çözmeye cüret eden tek varlık, bir yapay zeka. Kayıp bir uygarlığa ait unutulmuş bir dil nihayet çözüldü. Fakat ortaya çıkan metinler bilim dünyasında büyük bir şaşkınlık yarattı. Bugün sizlerle bir yapay zekanın çözdüğü bu kadim dilin perde arkasındaki şaşırtıcı gerçekleri keşfedeceğiz. Peki bu belgeler ne anlatıyor ve neden bazı araştırmalar gizemli bir şekilde durduruldu? Hazırsanız bu akıl almaz keşiflerin detaylarına birlikte göz atalım. Bir Akat çivi yazısı. İlk durağımız Mezopotamya. Mezopotamya'da yaşayan Akatlar arkalarında kama biçimli yazılar bıraktı. Müzelerde sergilenen bu kil tabletlerin çoğu, kullanılan dilin karmaşıklığı nedeniyle bugüne kadar çözülemedi. Ancak yakın zamanda geliştirilen ileri düzey yapay zeka modelleri, binlerce kil tablet üzerinde yaptığı analizlerle bu antik dili büyük ölçüde deşifre etmeyi başardı. Yapay zeka, daha önce anlamlandırılamayan sembolleri bağlam içinde çözümleyerek metinlerdeki gizli yapıları ortaya çıkardı. Bu keşif yalnızca dil bilimsel değil, aynı zamanda tarihi ve kültürel açıdan da sarsıcı sonuçlar doğurdu. Çünkü bazı metinler günümüz anlayışını zorlayan bilgiler içeriyordu. iki. Rongorongo. Şimdi de dünyanın öbür ucuna, Paskalya Adası'na gidiyoruz. Bizi burada mantığa meydan okuyan bir dil karşılıyor. Bu yazı dili, dünya üzerindeki en büyük gizemlerden biri olan ve hala çözülememiş yazı sistemlerinden Rongorongo'dur. Uzun yıllardır araştırmacıların dikkatini çeken bu gizemli semboller bir türlü tam olarak anlaşılamadı ve bu nedenle kayıp bir dil olarak kabul edildi. Ancak son dönemde gelişmiş yapay zeka teknolojileri kullanılarak Rongorongo üzerindeki karmaşık desenler ve semboller analiz edilmeye başlandı. Yapay zeka, diğer antik dillerde olduğu gibi büyük veri analizleri ve örüntü tanıma teknikleriyle Rongorongo metinlerindeki tekrarları ve anlam ilişkilerini ortaya çıkarmayı başardı. İlk sonuçlar, Paskalya Adası'nın tarihine dair bugüne kadar bilinmeyen çarpıcı detaylar sunuyor ve bazı teorilerin tamamen yeniden yazılması ihtimalini doğuruyor. üç. Oracle kemik yazısı. Şimdi üç bin yıl öncesinin Antik Çin'ine, özellikle Shang Hanedanlığı dönemine geri dönüyoruz. Bu dönemde yöneticiler kaplumbağa kabukları ve öküz kemikleri üzerine çeşitli semboller oyuyorlardı. Bu semboller insanlık tarihindeki en eski yazılı belgeler arasında yer almaktadır.
Kehanet kemikleri olarak adlandırılan bu nesneler üzerindeki yazılar, genellikle kralın geleceğe dair sorularına verilen ilahi yanıtları içeriyordu. Ancak zamanla bu kemiklerin büyük kısmı zarar gördü ve kullanılan dil yapısı da günümüzden oldukça farklı olduğu için uzun süre boyunca tam anlamıyla çözülemedi. Şimdilerde ise gelişmiş yapay zeka sistemleri bu erken dönem Çin yazılarını çözümlemek için devreye girdi. Üç boyutlu tarama teknikleriyle dijital ortama aktarılan kehanet kemikleri, yapay zekanın örüntü tanıma yetenekleri sayesinde analiz ediliyor. Yüzlerce kırık parça bir araya getirilerek anlamlı metinler elde edilmeye başlandı. Deşifre edilen bazı yazılar, kurban ritüelleri, doğa olayları ve tanrılardan gelen uyarılar gibi içeriklere sahip. En dikkat çekici bulgulardan biri ise, bazı metinlerin insanlık tarihindeki evrensel sembollerle ve farklı kültürlerdeki benzer kehanetlerle şaşırtıcı biçimde örtüşmesi. dört. Herculaneum parşömenleri. Bu maddede iki bin yıldır sırrı çözülemeyen Herculaneum parşömenleri yer alıyor. M S yetmiş dokuz yılında Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla yok olan Herculaneum Kütüphanesi, yüzyıllar boyunca yalnızca bir kül yığını olarak görüldü. Bu kütüphaneden kurtarılan karbonize olmuş parşömen ruloları, çıplak gözle okunamayacak kadar yanmış ve hassas durumdadır. Ancak modern bilimle birleşen yapay zeka, bu karartılmış bilgi hazinesini yeniden gün yüzüne çıkarıyor. Herculaneum parşömenleri, özel X ışını taramaları ve dijital tomografi yöntemleriyle zarar verilmeden dijitalleştiriliyor. Ardından yapay zeka, bu taramalarda görünmeyen yazı izlerini belirleyerek görünür hale getiriyor. Parşömenlerde yer alan antik Yunanca ve Latince metinlerin felsefe, teoloji ve kayıp bilimsel bilgiler içermesi muhtemel. Bazı araştırmacılar bu belgelerde yasaklanmış öğretiler ya da dönemin siyasi gerçeklerine dair bilgiler bulunduğunu öne sürüyor. Bu süreçte yapay zeka yalnızca harfleri değil, aynı zamanda mürekkep kalıntılarını, parşömen kıvrımlarını ve yazım düzenlerini de analiz ederek görünmeyeni okumayı başarıyor. Ve en çarpıcı detay, bazı parşömenlerde hala gizli bölümlerin olduğu düşünülüyor. beş. İnka Kipusu. Son olarak sizlere İnka İmparatorluğu'nun kipu sisteminden bahsedeceğiz. Yazılı dil yerine kullanılan gizemli kipu sistemi, düğümlenmiş iplerden oluşan benzersiz bir bilgi aktarım yöntemiydi. Bu karmaşık düğüm dizileri sadece sayısal verileri temsil etmekle kalmayıp, tarih, yönetim, takvim bilgileri ve hatta anlatı unsurları içeren gelişmiş bir dil sistemi olabilirdi. Ancak yüzyıllar boyunca bu sistemin kapsamı tam olarak anlaşılamadı. Son yıllarda yapay zeka destekli desen tanıma algoritmaları, yüzlerce korunmuş kipu örneğini analiz ederek bu gizemi çözme yolunda büyük adımlar attı. Yapay zeka, iplerin rengi, düğüm türü, konumu ve sıralamasını inceleyerek daha önce fark edilmeyen şifreli dilsel yapıları ortaya çıkarmaya başladı.
Bazı kipuların yalnızca sayısal kayıtlar değil, aynı zamanda anlatılar ve talimatlar içerdiğine dair güçlü kanıtlar elde edildi. Bu çözümlemeler, İnka toplumunun sanıldığından çok daha sofistike bir bilgi sistemine sahip olduğunu gösteriyor. Hatta bazı kipuların dış dünyayla kurulan temaslara veya o dönemde bilinçli olarak gizlenmiş olaylara dair kayıtlar taşıdığı düşünülüyor. Tüm bu gelişmeler, sözsüz bir uygarlığın sessiz hafızasının ilk kez anlamlı bir ses bulması anlamına geliyor. Görünen o ki, kayıp diller yalnızca unutulmadı, doğru araçları bekliyordu. Yapay zeka sayesinde sessiz geçmiş yeniden konuşmaya başlıyor. Belki de insanlık tarihi şimdi gerçekten anlaşılmaya başlayacak.